Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta silah modunu tanıtacağım. Yalnız arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu da buradan hatırlatayım. Bu, bu arada arkadaşlar bu videoya sizlerden on like bekliyorum. Hadi bakalım. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk önce arkadaşlar oynaya basıyoruz. Daha sonra ben sizlere göstermek için abi yeni dünya oluşturacağım. Siz mevcut dünyalarınızın yanındaki kalem simgesine dokunarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi e, yeni dünya oluştur dedik abi. Daha sonra arkadaşlar burada e, burada işte arkadaşlar e, dünyamızın adını verelim mesela. Minecraft e, silah modu yazalım. Şimdi <clears throat> dünyamıza ismimizi verdik. Daha sonra arkadaşlar burada e, oyun modumuzu yaratıcıya alalım. Şimdi şuradan hemen e, kaynak paketlerine geliyoruz. Daha sonra arkadaşlar paketlerim kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten en üstte gözüküyor. Bu paketi etkinleştiriyoruz. Etkinleştir dedik. Daha sonra arkadaşlar oyun ayarlarına geliyoruz. Tekrardan sol menüden. Daha sonra arkadaşlar aşağı doğru şöyle iniyoruz biraz. İnelim inelim. Daha sonra arkadaşlar denemeler sekmesi altında tatil oluştur tatil oluşturucu özelliklerini etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Sadece bu özelliği etkinleştiriyoruz. Devam et diyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, oynaya basıyoruz. Yani oluşturuyoruz. Oluştur dedim, oluştur dedim. Şimdi gördüğünüz gibi hemen dünyamız oluşturuldu. Şu şekilde hemen e, düz bir alan bulalım kendimize. Hatta şuraya geçelim biz. Aynen burası zaten düzmüş. Tamam. Şöyle abi burada hemen modumuzu tanıtalım. Şimdi <clears throat> Şimdi abi hemen envanterimizi e, açalım. Şöyle envanterimizi açıyoruz. Daha sonra arkadaşlar e, en üstte inşaat menüsüne geliyoruz. İnşaat menüsüne geldikten sonra gördüğünüz gibi burada e, burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, modun bize sunmuş olduğu tüm silahlar silahlar gözüküyor arkadaşlar. Ben şimdi sizlere teker teker göstereceğim. Şimdi abi teker teker silahlarımızı elimize alalım. Ee, şöyle abi alalım teker teker. Daha sonra mermilerini alacağız tabii ki. Şöyle hepsini teker teker elimize alalım. Şimdi bu neymiş? Ee, bu bıçakmış. Şu an biz bunu en sonda bakarız. Şimdi ilk önce silahlarımızı alalım. Ee, şöyle bir silahımız var. Ee, daha sonra mermisi var. Mermisini e, az sonra zaten e, mermisini, mermilerine bakacağız. Şimdi e, şöyle tüm silahlarımızı almak istiyorum şöyle. Ee, bunu da alalım. Yalnız abi şöyle mi oluyor acaba? Ee, bu P doksan mesela bu ne oluyor abi? İki tane var. P doksan M P T e, nasıl oluyor acaba? Bu mu mermisi oluyor? Bilmiyorum. Test edeceğiz, test edeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi isterseniz hemen bir küçük bir test yapalım. Bakalım nasıl oluyormuş. Ee, şöyle elime alayım. Ha, gerçi mermileri zaten içerisinde doluymuş. Tamam. Bu iyi oldu. Şimdi e, zaten e, şarjör değiştirmeyi de göstereceğim. Şimdi abi. E, <clears throat> <clears throat> Şimdi abi hemen tüm silahlarımızı alalım. En son P doksandaydık değil mi? P doksandaydık. Bu zaten mermisi abi. Burada gördüğünüz gibi M yirmi dört var. Şimdi biz bu kadarını alalım. Hepsini tanıttıktan sonra diğerlerine de bakacağız. Şimdi şöyle abi, e, bu neymiş? M K kırk yedi. Yalnız bunda mermi yok. Bunda var. Bu nasıl oluyor abi? Ha, bu mermi değiştirme mi oluyor? Neyse, bir karışıklık var. Şimdi arkadaşlar, e, ateş etmek için ekrana basılı tutuyoruz. Şu şekilde hemen basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi zaten ateş etmeye başlıyor. Mesela arkadaşlar şöyle biz, e, hemen bir tane mesela koyun alalım. Koyun. E, bir de aa, bir dakika. Koyun yumurtası çıkmadı. Niye öyle oldu? Ha, böyle yazacakmışız. Yazacakmışız. Şimdi, e, şöyle hemen, e, koyun yumurtasını aldık. Şu M P T olanlar büyük ihtimal boş olanlar. O yüzden bunları atabiliriz sanırım. Evet. Hatta şunu zaten kullanamıyorduk. Bunun yerine, e, koyun yumurtamızı koyalım. Şimdi koyun yumurtamızı aldık. Hemen şöyle abi. E, şuraya birkaç tane koyun koymak istiyorum. Şöyle abi, e, koyalım. Hemen şöyle silahımızı alalım abi. Hatta şöyle ben, e, birincisinden başlayayım. Ben kafayı iyice sıyırdım. Şimdi, e, zaten birinci silah buymuş. Her neyse. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ateş etmek için basılı tutuyoruz. Basılı tutuyoruz. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi ateş etmeye başlıyor. Ee, bu arada arkadaşlar, e, bunun nişan alma, e, şeyi artı işareti gibi bir nişan alma şeyi de var. Hani gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bakın arkadaşlar gördüğünüz, gördüğünüz gibi şimdi burada, e, nişan alma çizgisi yok. E, bunu nasıl açacağız arkadaşlar? Onları da, onu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi abi, e, şuradan hemen oyunu durduruyoruz. Daha sonra arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Şöyle ayar, ayar, ayarlara girelim. Konuşamıyorum arkadaşlar aralarda, kusuruma, kusuruma bakmayın. Şimdi, e, şöyle dokunma menüsünde miydi o? E, bir bakalım. E, kumandaydı herhalde sanırsam. Kumanda, e, imlecini gizle. Hangi ayarda? Dokunma ayarında olması lazım benim bildiğim. Ha, ha, kumanda kontrolleri. Tamam, bulduk. E, şimdi arkadaşlar yalnız bu değil. Ha, buymuş, pardon, buymuş, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an, e, nişan alma çizgimiz de açıldı. Bu şekilde arkadaşlar açabilirsiniz, açabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde ateş edebiliyoruz tekrardan. Mesela şu koyunu da vurmaya çalışalım. Bakalım vurabilecek miyiz? Ha, vurduk. Aynen vurduk. Bu arada arkadaşlar <clears throat> e, silahlar böyle savruluyor. Hani gerçekçilikte var arkadaşlar. Mermiler sekebiliyor. E, her neyse şimdi diğer silahımıza hemen geçelim. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle hemen bunu da bir test etmek istiyorum. Yalnız e, ha şu pardon ya, ben yanlış alıyorum büyük ihtimal bunları. E, bu sefer de mesela seni, seni vuralım. Gel bakalım buraya. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi tek atıyoruz zaten. Şimdi e, hemen diğer silahımıza bakalım. A, neymiş bu? Eee A A on iki. Neyse bu da ben yine yanlış almışım. Bunu almam gerekiyormuş. Şimdi şöyle tekrardan koyunlarımızı koyalım. Şöyle abi koyunlarımızı koyduk. Şimdi <clears throat> silahımızı tekrardan alalım. Şöyle hangisiydi? Buydu. Yok, şuydu. Ha, bunu aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da hemen şöyle basılı tuttuğumuz zaman yine tek atıyor. Bu arada şöyle tek mermiyle ölüyor mu? Aa, tek mermiye gidiyormuş.
Tek atıyor arkadaş, arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bunu bir de zombi de deneyelim. Ee, zombi de den-, denemek istiyorum. Şöyle hemen zombi alayım. Ee, zombi. Hatta şöyle yansa da pek sıkıntı olmaz ya. Şöyle, e, akşam yapayım. Akşam yapayım ki arkadaşlar yanmasınlar. Şimdi <clears throat> şöyle, e, şuralara biraz aydınlatmak istiyorum. E, şöyle abi, e, video çok karanlık olmasını istemiyorum. Şöyle hemen meşale alacağım. Meşale. Al abi, şöyle meşale, meşalelerimizi dizelim. Şöyle abi birkaç tane meşale dizeceğim. Ee, şöyle dizdim aynen. Tamam, güzel. Şimdi şuraya da koyayım. Şöyle, e, tekrardan arkadaşlar bu zombileri vurmaya çalışalım. Tekrardan silahımızı aldık. Ee, gelin abi buraya. Bakayım siz tek, tek yiyecek misiniz? Şöyle. Ee, evet tek yedi. Ee, kafadan nişan alınca büyük ihtimal tek yiyor. Hatta şöyle test edelim. Mesela böyle. Evet. Şimdi bu tek yiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi silah bayağı güçlü. Şimdi e, P doksanımız var. P doksana bakalım. Bu neymiş? Ha, bu diğer. Tamam. Şimdi arkadaşlar havayı hemen e, sabah yapacağım saatimizi. Gündüz alalım. Gündüz aldık abi. Bu silahta arkadaşlar bir özellik daha var. E, dürbün açabiliyoruz arkadaşlar. Zaten şurada görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar e, dürbünümüzü açmak için şöyle eğiliyoruz abi. Eğilme tuşuna bir kere bastığımızda gördüğünüz gibi zaten burada direkt dürbünümüz açılıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde tarayabiliyoruz e, koyunlarımızı. Bunun da arkadaşlar elli mermisi var. E, şöyle abi mesela gördüğünüz gibi şöyle mesela burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir koyun var. Mesela ben onu vurmaya çalışacağım. Şöyle vurabilir miyiz onu? Ha, vurduk mesela. Vurduk ama tek yemedi hani. Her neyse şimdi bu arada arkadaşlar e, bu silah modunu arkadaşlarınızla e, çoklu oyuncuda oynarken e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, hemen M yirmi dörde geçelim. Tabii ki arkadaşlar bunun da e, dürbünü açılıyor. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel animas-, animasyonları var. Şöyle abi e, nişan alabilirsem onu vurmaya çalışacağım. Şöyle e, yok vuramadım. Vuramadım. E, her neyse arkadaşlar şöyle şunu vuralım bari. Aa, vurduk. Aa, mermisi bitti. Ha, bu arada arkadaşlar mermisi bittiği zaman e, e, şöyle abi mermisi bittiği zaman e, büyük ihtimal mermisini tekrar alıp doldurmamız gerekecek. Hemen onu da göstermek istiyorum. E, şöyle onun mermisini almamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle mesela şu P doksanın mermisiymiş. Şimdi mesela biz burada ne alacağız abi? Ee, M yirmi dört değil. M yirmi, biz şu an kullandığımız M yirmi dört değil mi? Aa, M yirmi dörtmüş. Tamam. Ee, biz hemen onun mermisini alalım. Ee, ben yalnız niye silah attım? M yirmi dört empty. Aa, M yirmi dördün mermisi buymuş. Tamam, mermisini aldık. M yirmi dördün kendisini tekrardan alalım.
Ee, M yirmi dört hatta şöyle hemen alalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an bunda mermi yok. Zaten yanında M P T yazıyor. Her neyse şimdi bunu alalım bakalım e, nasıl mermi e, değiş, değişeceğiz. Hemen ona bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle e, mermiyi elimize alıyoruz büyük ihtimal. Mermiyi elimize aldık. Gördüğünüz gibi şu şekilde e, yine ekrana basılı tuttuğumuz zaman mermisi otomatikman değişiyor ve gayet güzel animasyonları var yalnız. Hemen arkadaşlar tekrar e, silahımız dolu olarak geri geldi gördüğünüz gibi. beşte beş mermisi var. Şimdi e, şöyle abi devam edelim. M yirmi dört en son almıştık. Tekrar inşaat menüsüne geldim. Şimdi M yirmi dördü inceledik. E, şöyle M yirmi dörtten başka nelerimiz var? Hemen onlara bakalım. E, A K kırk yedi var mesela. A K kırk yedinin de bakın dolu haline aldık. Şimdi en son silah büyük ihtimal A K kırk yedi. Bu neymiş? Buna baktık mı biz? Ha baktık, tamam, hepsine baktık. Şimdi arkadaşlar A K kırk yediyi de sizlere göstermek istiyorum. Ee, aslında bunun da böyle dürbünü varmış bu arada. Bu da güzel. Bakın arkadaşlar bu şekilde e, ateş ediyoruz. Bu şekilde işte arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Her neyse şimdi. Şimdi e, şöyle arkadaşlar e, mesela sizlere şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi bayağı bir sarsılıyor. Hani nişan almak zor. Peki arkadaşlar bu sarsılmayı nasıl kapatabiliriz? Hemen onu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle arkadaşlar oyun ayarlarına tekrardan dönüyoruz. Ee, şimdi aşağı doğru indiğimizde şöyle biraz daha inelim. <clears throat> Aşağı indiğimizde arkadaşlar şöyle biraz daha inmek istiyorum. Ee, nerede abi o ayar? O ayarı bulabilirsem bakalım bulabilecek miyiz? Ee, video ayarlarındaydı büyük ihtimal. Ben niye oyun ayarlarında arıyorum? Şu video ayarlarına gidelim. Bakın burada arkadaşlar şöyle aşağı doğru ineceğim. Ee, bakın gördüğünüz gibi burada kamera sarsıntısı özelliği var ve ben bunu kapatırsam arkadaşlar ne olur hemen onu sizlere göstermek istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi az önceki böyle e, sekme yok. Hani artık mermiler sekmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dümdüz ateş ediyor. Hatta şöyle de sizlere göstereyim. Gördüğünüz gibi abi hiç sarsılmadan e, direkt ateş ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir özellik. E, bunu da kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle koştuğumuz zaman e, mesela şu, e, A K kırk yedi elimizde ya. Bakın arkadaşlar şöyle koştuğumuz zaman bu tutma animasyonu bile var arkadaşlar. Acayip güzel. Her neyse şimdi e, bakalım. Bakın e, mesela dıştan görünüşte bile bir animasyon var. Hatta şuradan gösterebilirim zaten. E, sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi e, bu ne abi? Aa, şeyi göstermedim. E, C dördü göstermedim. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi C dördümü aldım ve C dört imha aletini aldım. İki tane e, eşya var. Hem imha etmek için arkadaşlar hem C dördü kurmak için. Şimdi arkadaşlar bunu sizlere, sizlere teker teker göstereceğim. Şimdi C dördü aldım, basılı tutuyorum. Bakın basılı tuttuğum zaman yirmi sa-, e, yirmi saniye içinde patlayacak diyor. Bakın. Aa, ben iki tane kurdum yanlışlıkla herhalde. Şöyle patlamasını bekleyelim mesela. Bakın patlasın. Ee, bakın gördüğünüz gibi patladı. İki tane kurmuşum. Yok iki tane değil ya. Neyse şimdi. Ee, şöyle arkadaşlar mesela tekrar bir C dört kuralım.
C dördü kurduk. Şimdi abi mesela ben e, bunu patlamadan imha etmek istiyorum. İmha etmek için arkadaşlar geliyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, diffuse, diffuse'a basıyorum. Daha sonra arkadaşlar şöyle e, canı gitme sesi geliyor. Bakın gördüğünüz gibi öldü. Yani arkadaşlar imha ettik. Gördüğünüz gibi bu şekilde de imha edebiliyoruz. Başka bir şey göstermediğim bir şey kaldı mı ona bakmak istiyorum. Bu roket atar arkadaşlar. Şöyle hemen mermisini e, koyalım. Bakın gördüğünüz gibi e, şöyle roketin animasyonunu gösteremedim sizlere. Onun mermisini almam gerekecek tekrardan arkadaşlar. Şöyle ara menüsünden e, çıkalım, inşaat menüsüne tekrardan geri dönelim. Şimdi burada e, M yirmi dört değil abi, pardon şu. E, bunun mermisi neymiş? E, R P G e, M G ben okuyamıyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şimdi biz burada R P G mermisi büyük ihtimal bu diyecektim ama bu mu acaba? Ee, test ederiz, sıkıntı yok. Ee, şunu test edelim bakalım bu mu mermisi? Şöyle abi. Aa, ben nereye girdim? Tam buradan çıkalım. Şimdi abi e, şöyle, yok abi bu değilmiş bu arada. Ben yanlış mermiyi aldım. Ee, şöyle bulmaya çalışalım o mermiyi. Ee, Kill bloğu ne alaka? Şimdi şöyle bakmak istiyorum, hangi mermi acaba onun mermisi ya? Ben bulamadım ama. E, neyse arkadaşlar biz tekrardan e, dolu halini alalım bunun envanterimizden. Siz bunu arkadaşlar e, kurcalayıp mermisini bulabilirsiniz. Ben şu an bulamadım. Ben şimdi arkadaşlar sizlere hemen göstermek için, e, videoyu da fazla uzatmamak için direkt dolu halini aldım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten burada e, gördüğünüz gibi şu şekilde mermimiz reloadlandı. Şimdi arkadaşlar mesela e, şöyle bir roket atalım. Bakın gördüğünüz gibi roketin gittiği animasyon bile mevcut arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir e, mod. Şimdi e, sanırsam başka gösterebileceğim bir şey kalmadı. Ee, burada ha şunu göstermedim mesela. Ee, bu bıçakmış arkadaşlar. Diğerini biz yanlış aldık. Bu neymiş? P doksan mermisi. Şimdi şöyle arkadaşlar bir bıçağımız var. Mesela şöyle e, koyun yumurtasını ben attım mı ya? Şöyle e, tekrar koyun alalım biz. Ee, şöyle abi kerpeten yerine bu e, koyunu alalım. Şimdi şuraya mesela birkaç tane koyun koyalım. Şöyle koyalım abi birkaç tane. Şöyle. Şimdi abi bıçağımızı alalım. Şöyle hemen e, saat sabah yapmak istiyorum. Saat gündüz. Şimdi abi <clears throat> şöyle bakın sizlere e, bıçağımızı da göstereyim. Bıçağın şöyle bir animasyonu var. Bakın bu şekilde. Mesela arkadaşlar böyle tek atabiliyoruz. Bakın koyunlara tek attık mesela. Hatta şöyle şurada da koyun var. Oraya da gidelim. Bakın arkadaşlar bu şekilde e, tek atıyor zaten. Şöyle arkadaşlar. Gerçekten e, efsane güzel bir mod arkadaşlar. E, bunu dediğim gibi arkadaşlarınızla e, C S G O oynarmış gibi, yani Minecraft'ta C S G O oynayabilirsiniz abi. Her neyse arkadaşlar daha gösterebileceğim bir şey kalmadı sanırsam. E, aslında bu modun içerisinde benim bildiğim e, böyle araçlar da vardı. Hatta bulmaya çalışalım abi. Şöyle yumurtalar kısmını bulmaya çalışalım.
Evet abi varmış ya. Ben de diyorum neredeler. Onları da sizlere hemen göstermek istiyorum. Şöyle hemen araçlarımızı alalım arkadaşlar. Zaten e, kısa bir şekilde göstereceğim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi e, şöyle abi e, şöyle hepsini bir spawn edelim. Şöyle koyduk mesela arkadaşlar, bu şekilde bir aracımız var. Hemen ikincisini göstermek istiyorum. Şöyle ikincisini de, bu ikincisi tankmış bu arada. Tankımızı da koyduk. Şöyle teker teker hepsinden koyalım. Daha sonra e, şöyle bineriz abi, test ederiz. Şimdi mesela arkadaşlar burada e, suda gidebilen bir araç. Şöyle arkadaşlar zaten bunu kullanacağız şimdi. Şimdi abi e, dördüncü aracımızı koyalım. Şöyle e, şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar bu da bu şekilde bir araç. E, şimdi hemen birinci aracımızla başlayalım. E, şöyle bir aracımız var, hemen binelim buna. Şöyle bir test edelim. Enter dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir animasyon da var. Ha, direksiyon dönme animasyonu da var arkadaşlar. E, şöyle hemen bir gidelim. Şöyle gidebiliyoruz arkadaşlar. Araçlarda binebiliyoruz. Araçlar animasyonu da mevcut arkadaşlar. Şimdi e, şöyle hemen ikinci aracımızı, yani tankımızı alalım. Şöyle tankımıza binelim. Enter dedikten sonra arkadaşlar e, bu ne abi? Ha, binmişim, tamam. Bakın arkadaşlar gittiğimiz zaman e, önümüzdeki bu kapaklar açılıyor. Durduğumuz zaman da kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, sürebiliyoruz arkadaşlar tekrardan. Şimdi hemen e, tankımızı da buraya bıraktık. Şimdi abi üçüncü aracımız, yani deniz aracı arkadaşlar. Hemen buna binelim. Hatta şöyle ben bunu direkt e, şöyle e, suya spawn edeyim abi. E, Humke miydi bu? Humke miydi? Yok, bu değildi. Bu muydu? Yok, bu da değildi. E, şöyle, ha pardon, buymuş, tamam. Şunu hemen arkadaşlar buraya spawn edelim. Şöyle spawn ettiğimiz zaman enter dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da böyle deniz aracı kullanabiliyoruz. Gayet de hızlı gidiyor bu arada. Güzel. Şimdi buradan hemen bir çıkalım. Hızlıca bir çıkalım buradan. Ee, şimdi son iki aracımız kalmış. Şimdi bunları da arkadaşlar sizlere gösterelim. Şöyle abi binelim. Ee, şöyle hemen enter dedik. Şöyle e, şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da böyle bir araç. Bu da böyle bu şekilde gidebiliyorsunuz abi. Zaten bunları kısacası göstermek istiyorum. Fazla uzatmayacağım. Şimdi e, şu son aracımızı alalım. Buna da binelim. Bakın bu şekilde enter dedikten sonra biniyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani kısacası göstermem gerekirse bu şekilde araçlarımız da mevcut. Şimdi bu şekildeydi arkadaşlar. Yani daha gösterebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoda çok arkadaşlar demiş olabilirim. Kusur, çok arkadaşlar demiş olabilirim. Kusuruma bakmayın. Şimdi sanırsam arkadaşlar göstereceğim araçları bu kadardı. Hani şu şekilde de tekrardan araçlarımız var. Dediğim gibi arkadaşlar yumurtalar kısmından alabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar o zaman bu videoda e, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.